Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail ve bugün arkadaşlar burada Egemen Egemen var. Yani şu an Egemen'le oynayacağız. Arkadaşlar çaktırmayın, şey yapacağız. Diğerki videoda demiştim.
Demiştim ben de bak.
Arkadaşlar kardeşimi trolleyeceğim. Evet. Kardeşimi trolleyeceğim. Neresi arkadaşlar, neresini söyleyemem.
Bak.
Onu göreceksiniz bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bak.
Ben şimdi giriyorum. Arkadaşlar Egemen'i trolleyeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar ben ben hayatta kalmadım. Ben zorlaşım.
Egemen sus sus. Arkadaşlar pardon, Egemen bayağı bir konuşuyor. Arkadaşlar ama öncelikle bir videoyu beğenip iki dakika yani durdurup videoyu.
Tamam.
Videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız ben gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben şimdi şey atmıştım, şey unuttum ya. İsmail'de kasılma videosu atmıştım. Arkadaşlar bir tane ev yapmıştık. O eve camlar falan ekledim. Tavan zaten bitti. Arkadaşlar aa ben buna girmiş miyim? Aynen girmiş.
Hakkı abi.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ses. Arkadaşlar çok bakma.
Hakkı hayatta kalmadım tamam. Tamam abi.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar hayatta kalmadı kalacak Egemen ben.
Hakikaten e, zombi koyacak, ben de öleceğim.
Zorluk zormuş. Durun arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar öldüreceğim bunlarla. Arkadaşlar.
Dur normal yapmadım mı? Normal tamam. Arkadaşlar Egemen'i bir troll yapmaz mıyız artık, değil mi? Ben buna girmiş miyim ya? Aynen girmişim arkadaşlar. Abi daha ya dur ya. Götür götür. Şunu da at. Şunu at. Kılıç kalsın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan alalım görünmezliği.
Hakkı görünmez ama ben
İyi tamam yapmıyorum.
ben seni göreceğim.
Tamam tamam yapmıyorum. <coughs> Arkadaşlar oyunun sesini biraz kısalım ya. Bu neymiş, bayağı fazla.
Hadi bak.
Biraz açalım.
Bak bana da aç. Hakkı
Arkadaşlar neden olmadı bu? İçemiyorum.
uçamaz. Hakkı sen, sen buna mı girdin? Benim kime mi girdin? Hak.
Arkadaşlar neden olmuyor?
Hakkı benim kime mi girdin?
Evet seninkine girdim.
Ben nerede?
Dur şunu içeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar bir şey içemiyorum, dur. Arkadaşlar Egemen yine bir ayarlardan bir şeyler yapmış. Bakın. Anında yeniden olsun kapalı. Tamam. O zaman kırmızı olsun arkadaşlar.
Allah.
Nasıl? Bu bir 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 bu ne ya? Siz şunu.
Hakkı.
Bakın gördünüz mü oldu? Şimdi arkadaşlar. Nerede nerede nerede? Arkadaşlar göstereceğim gibi. Oyun biraz kasıyorsa arkadaşlar özür dilerim. Allah yanıyor, dur.
Hakkım.
Hemencecik arkadaşlar söndürün. Egemen, Egemen evine girdiğimde yanıyor gördüm. Bakma ya. Tamam tamam ben zaten çıktım ya.
Ben sana bakacağım. Hakkı.
Arkadaşlar şu an durun. Ne yapalım ne yapalım ne yapalım.
Sen kucak baba.
Ya Egemen var ya sus artık.
Allah ben oldu.
Ya arkadaşlar boş verin Egemen'i. Boş verin, o şımarık biraz. Şöyle arkadaşlar. İkisi böyle olacak. Tamam arkadaşlar.
Aklıma sana gideceğim. Tamam tamam. Tamam. Ya. Hakkı, orada nasıl kurtulacağım?
Nerede?
Hakkı orada
Arkadaşlar şu an Egemen.
nasıl kurtulacağım?
Abi dur ya.
Hakkı evim kim yaktı?
Egemen ben yapmadım. Egemen sus. Sus. Anne bak anne Egemen telefon konuşuyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar Egemen bayağı bir ağlıyor. <laughs> Bana küstü şu an. Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Egemen'e ev yapalım şimdi. Egemen yoksa bana bayağı bir darılacak gibi gözüküyor. Şimdi öncelikle görünmezlik iksirini şuraya. Yani şu sandığı at zaten. O işe yaramayacak.
Arkadaşlar şimdi Egemen'e şöyle güzel bir ev yapmak için
Hakkı kahveden ben yap. Ben sen bir kat.
kahverengi, tamam.
Bu da ee, şalter yap. Şalter istiyorum.
Şalter falan istiyor arkadaşlar.
Ay ee, yap.
Tamam tamam ne varsa yapacağım zaten ya.
Ben ışık yaparım.
Arkadaşlar odun.
Bunlardan yap, tamam mı?
Odun.
Maşallah maşallah.
Egemen sus. Bak yapmayacağım. Arkadaşlar şunu alacağım. Ya Egemen'e daha güzel yapmak istiyorum. Şunu alalım. Sonra da şunu alalım ya. Bence iyi şimdi.
Bak ben Akı biz bu ne ee, saklanma şekli.
Arkadaşlar. Hayır. Kalp. Şimdi şunu alalım. Sonra da Allah yanlış yazdık yine arkadaşlar, pardon yanlış yazıyorum. Merdiven, tamam aldım şu merdiveni arkadaşlar. Ee, sonra da ne alalım?
Akı bak.
Egemen tamam bak git yanımdan git. Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Ak.
Arkadaşlar şimdi
Ak bak onu çöpe atın. Çöpe.
cam alalım, cam, aynen cam.
Akacağım ama gerek yok cam.
Beş.
Akacağım gerek yok.
Tamam.
At onu.
Abi yürü git ya. Görünmezliğim de gitmiş arkadaşlar. Ben bayağı bir durdurmalar yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha Egemen'le oynamayalım bence ya biz.
Hadi onu.
Tamam oynarız oynarız. Arkadaşlar çaktırmayın çaktırmayın. Şimdi ee, Egemen bayağı bir durmuyor arkadaşlar ya. Gerçekten artık ona ev yapmak zorunda kaldım ya. Abi bir video çekeyim diye. Arkadaşlar Egemen'i troll daha iyi yapalım yani. Öyle olmaz. Mesela görünmez oluruz, bir şeyler yaparız Egemen'e. Basınç plakası koysak bile ya, dur şöyle hop tamam. Çok iyi, evin temelini yapalım öncelikle arkadaşlar. Abi kardeşimi trolledim.
Akı.
Kahverengi olsun diye arkadaşlar. Elmastan yapacaktım aslında da.
Şöyle hop hop hop. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Hop. Tamam arkadaşlar. Videoyu direkt geçtik. Üst kat da istiyor arkadaşlar ya. Ben daha ne daha ne
Bakın bize yatak koy. Seninki
ya yatak koyarız sonra kahverengi yaparız arkadaşlar.
seninki yatak olsun, benimki de yatak olsun. Olur mu?
Tamam. Arkadaşlar kardeşimin sesini duyuyorsunuz değil mi? Yani belki duymuyor olabilirsiniz. Çünkü Egemen şu an orada konuşuyor ama izleyeceğiz işte. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Yani sizin beğendiğiniz için bu videoları yapıyorum. Aslında arkadaşlar ben bu videoları çekmem. Ben hiç çekmem. Ben arkadaşlar eğlenmenizi istiyorum. Yoksa bazı kişiler paradır, şu budur. Yani ondan video çeker. Ama arkadaşlar ben sizin e, şey eğlenmeniz için Minecraft videoları bayağı seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de çekmeye çalışıyorum. Aa. <laughs>
Çok güçlü. Daha çok güçlü.
Arkadaşlar Egemen'in adı bu arada Steve. Yani oyuna ilk başladığı için Egemen'in daha yeni yüklemedim ama şimdi Egemen'in adını değiştirmek istemiyorum.
Ama daha güçlüyse biz yaparsak. Benim işim işim bitti.
Yani değiştiririz arkadaşlar.
Yalan işim.
Arkadaşlar çok abone gelirse Egemen'in yüzünü gösteririm.
Benim işim bitti. Yalan
Aynen. Aynen. Ama abone arkadaşlar.
İşim bitti.
Bu tamam. Bu tamam. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Böyle böyle koyalım arkadaşlar. Bu birinci kat olacak. Bu arada Egemen evden daha güzel yaptık biz ya.
Hakkı şey daha çok ışık tamam mı?
Aynen. Ya iyi tamam ya. Egemen gelme gelme.
Ya ben hayatta kalmam mı? Ben istemiyorum be.
Ne hayatta kalmayı istemiyor mu? Şimdi arkadaşlar Egemen de yaratıcı olacakmış.
Hakkı ben sana gideceğim. Be.
Ee, ben başka bir şey oynuyorum.
Ben de gideceğim.
Senle oynamıyorum.
Ben, ben, ben sana gideceğim.
İyi tamam tamam ya gelirsin. Ama sana sürpriz yapacağız.
Dur.
Sürpriz yapacağız Egemen.
Hakkı ben gözümü kapatamam mı?
Tamam ama gelme. Arkadaşlar ya şimdi zombi falan da olmasın şurada.
Hakkı zombi doğmuşsun bak. Zombi nerede?
Egemen bir sus sus.
Allah belanı versin.
Arkadaşlar ya. Sus.
Sus!
Egemen arkadaşlar görüyor musunuz?
Ben parkur yapıyorum.
Egemen sus. Arkadaşlar ben bunu trolleyeceğim. Yine trolleyeceğim. Evini patlatırız.
Patlatmayın.
O zaman sus.
Sen
Bak yine sen de dedi. Bir daha video çekmeyeceğiz Egemen.
çek.
O zaman arkadaşlardan Egemen ne istiyoruz? Egemen arkadaşlardan ne istiyoruz?
He?
Arkadaşlardan like istiyoruz.
Evet.
Be Egemen beğenin arkadaşlar değil. De.
Beğenin arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar Egemen bile diyor yani beğenmenizi istiyoruz.
Evet.
Videoyu beğenin ve kanala abone olun ya, bu kadar.
Kanalıma abone olun, videoyu beğen, açmayın.
Arkadaşlar ya.
Ah.
Bildirimleri açın.
Bildirimi açın.
Arkadaşlar bildirimler e, yani video gelirse görebiliyorsunuz. O bildirimler işe yarıyor. Videolarımı da çok kişi beğenmiyor. Diğer videomu dört kişi falan beğenmiş.
Oh, kalbimde üç tane var.
Evet.
Bazıları da var, var.
Oo arkadaşlar.
Dur, üç tane daha var.
Arkadaşlar tabii ki de ışıklandırma yapacağım.
Ya ben kendim şey yapsam burada.
Sonradan Egemen'e arkadaşlar güzel şeyler yaparız ya abi.
Anne.
Basılı tutunca arkadaşlar tablette böyle oluyor.
Ah, kapı ne yapmış ya? Kapı.
Kapıyı yaptım mı?
Evet. Akı kahverenginden yapma, bundan yap.
Arkadaşlar hile de yapmak isterdim ama videolar daha güzel olur diye.
Bak. Akı. Bak bunu yap. Bunu kahverengi yapma bak. Bunu yap. Bunu yap ya.
Abi ondan tam yaparız ya. Kapıyı yaparız.
Onu kır.
Ya kırarız, dur bekle ya.
Sen masayı yanına gittim.
Egemen sürpriz yapacağız.
Tamam.
Arkadaşlar sürprizi belki bir
Aa. Çiftlik unuttuk. Metler çiftlikte hakkı.
sandıklara bak. Egemen sandıklara bakma ama, tamam mı? Patlar.
Hayır.
Sandıklara bakma.
Ya ak ya.
İyi tamam tamam yaparım.
Onları kır.
Tamam tamam.
Onları kır ya.
Tamam kırarım kırarım. Arkadaşlar Egemen bayağı sinirli gördüğünüz gibi. Ya abi neden? Neden Egemen böyledir anlamıyorum.
Bundan koy hakkı. Metler bundan isim.
Şöyle merdiveni de yapalım.
Hop, tamam, çok iyi oldu.
Nasıl Hakkı?
Egemen ıslaksın.
Ha?
Arkadaşlar videoyu çok uzatmak istemiyorum.
Bak ya bu inşallah zaten ben sana e, şey atayım. Murat.
Arkadaşlar ben şunu bitireyim geleyim, olur mu? Aynen geleyim. Arkadaşlar gösteriyorum. Hazır mısınız? Bence çok edecek bir şey. Bakın yaptım. Durun arkadaşlar. Alt katta şu an hiçbir şey yok. Buraya eklemeler tabii ki de yapacağız yani buraya. Hmm, yani şimdi buraya yatak yapmadım arkadaşlar. Buraya yatak yap. Yataklar burada olacak. Sandıklarımız falan var burada. Sonra da bunu koydum. Böyle işte arkadaşlar.
Hakkı benim evim bitecek. Ben elmastan ev yapacağım.
Böyle arkadaşlar izlemek için evin arka tarafını,
Hakkı ben sana gideceğim. Bak burası kırık ki.
ev, evin ön tarafını izleyebiliyoruz. Hop tamam.
Hakkı burası kırık ki. Bak ben, ben burayı yapamam ki.
Hop tamam.
Bu, bu ev kırık.
Hoppa, böyle de şeye bakabiliyoruz.
Ya kırık bu ya Hakkı.
Arkadaşlar şimdi
Bu kırık. Ya.
arkadaşlar Egemen geldi.
Wow.
Egemen hayatta kalma olsana.
Onlar olmayalım. Ama
Ama ben sana vurmak istiyorum.
hayır ya, ben ev yapacağım.
Ama Egemen ha, hemen yan tarafa. Bu ev benim.
Hayır benim o.
Ya iyi iyi arkadaşlar yine kaçınamadık ya Egemen'le ve arkadaşlar.
Ben.
Biliyorsunuz ki İsmail diye bir şey kurmuştum. Arkadaşlar orada ev yapmıştım. Evde arkadaşlar e, camlar falan koydum. Sonra arkadaşlar içinde var ya beş altı tane şey creeper doğdu.
Evet.
Arkadaşlar creeper'ları öldürdüm ama yani biraz patladı. Sonra da geri yaptık tabii evi.
Evet.
Ama arkadaşlar evimizin üst katı yok ya.
Evet.
Egemen de her şeye evet diyor. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim mi ya? Videoyu uzatmak istemiyorum şu an.
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yine kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoyu bitirelim. Dur şöyle. Nerede videoyu bitirelim? Ya uçalım ya. Egemen'i, Egemen'i trollediğim yer. Arkadaşlar burada da Egemen'i trolledim bu arada. Egemen'in evi burası. Trolledim, lav döktüm. Ne varsa yaptım.
Akı patlatalım.
Ve arkadaşlar video bu kadar.
Akı patlatalım.
Abo.
Akı, akı bana buna vuruyor.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ee, sonra da arkadaşlar her abonenin hep her abone olduğunuzda bu pikniklerin bir tanesi gidecektir. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olun arkadaşlar. Çaktım. Egemen'i yine trolleyebiliriz yani. Yani ne bileyim sistemler falan kururum ama arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoda ne yapalım yorumlara yazın.
Akı bak.
İsmail videosu İsmail videosunu çekerim ya aynen. Bir de arkadaşlar şöyle ev yaparım. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Yani yarın ya da bugün sürprizimi göstereceğim. Ama arkadaşlar bugün çok like ama çok like gelirse ben de arkadaşlar e, sürprizimi göstereceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi bakalım, bay bay.